Korkuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akşam akşam düştüğümüz hallere bakın. Böyle bir şey yok ya. Bir su çalak dedik, düştüğümüz hallere bakın hele. Hele bak bak. Mağaranın yarısı su dolu. Ya mesela bize bir sene akar çekersin. <laughs> Ama bir saat sürüyor. Arkaya bak, arkaya bak hele, arkaya bak hele. Abo ya. Evet. Bütün gibi bir ses de bile geliyor. Al abi.
Ya vallahi yok. Kaç kaç saatte yok.
Bunu, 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 bunu.
He he.
Yavaş lan şuraya. Dayı gelsin ya, hakikaten gelsin ya.
Kim o Kardo? Ağam. Ne diyor? Bir su var mıydı? He dedim. Hayır diyor ne çakal su var diyor. Su Ne çakal suyu.
Ne diyor?
Neyse benim bu teli al hele.
Sana mı diyor?
He.
Dünya çakalsın.
Ben geldim saat altıydı geldim, yediydi geldim, su yoktu be.
Ben bu terliğimin de geç dayı geç.
Ha.
<laughs>
Ne lan? Lan yürü amına koyayım seni, çabuk ol lan.
Mesela bir de ağaca takıldı.
Lan yürü gitsene buradan.
<laughs>